Bakacağız.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Biz bugün ne yapıyoruz Toprak'la? Bir kutu çokomelimiz var bizim böyle. İçinde bir sürü var. Ben bunları saklayacağım. Toprak bulmaya çalışacak, değil mi anneciğim?
Evet, gözlerimi kapatacağım.
Evet, Toprak gözlerini kapatacak. Ben bunları saklayacağım. Toprak tek tek bulmaya çalışacak.
Evet.
Yaklaştığı zaman ben yaklaştığı çokomellere sıcak diyeceğim. Uzaklaştıklarına da soğuk diyeceğim ki anlayacak Toprak. Ona göre yaklaşacak veya uzaklaşacak. Şimdi gözlerini kapat anneciğim. İyice hiç açma. Biz de saklayalım bunları. Bir tanesini buraya koyalım. Bir tanesini buraya. Bakma sakın ha.
Bakmıyorum.
Tamam, kesinlikle bakma. 3 tane kaldı.
Tamam.
Şimdi şöyle koyalım.
Elimi saklayacağım mısın?
Yok, hepsini saklamayacağım. Birkaç tanesini saklayacağım. Yeterli bence o da.
Evet.
Tamam, ben sakladım Toprak. Bul bakalım nereye koydum. Sıcak, sıcak. Çok sıcak. Orası çok sıcaktı. Sıcak, sıcak. Baksana sıcak. Aha, buldu. Bir tanesini buldu Toprak. Evet, bir taneyi buldun. At bakalım içine. Tamam, attık içine.
Nereye sakladın bir daha?
Sen yaklaş, ben sana sıcak diyeyim yakınsan. Eğer yakın değilsen uzak diyeyim. Şu anda çok sıcaksın. Çok sıcaksın. Hadi bak istersen birkaç yere bak. <laughs> Sıcak. Orası değil ama.
Nereye sakladın?
Bilemeyeceğim. Bakacaksın her tarafa.
Ki? Ya burada.
<laughs> Bilmiyorum, şu karşı koltuğa doğru bak istersen.
Nereye sakladın? Ki?
Evet, ikincisini de buldu Toprak. Aferin sana.
Nerede?
Aslında ikincisinin yanında da vardı ama neyse. Bulamadı Toprak onu. Hadi bak anneciğim.
Buldun mu?
Bilemeyeceğim nerede. Çok sıcaksın şu anda. Çok sıcak. Hayır hayır, <laughs> üstün sıcak değil. Yaklaştığın yer sıcak. Çokomelleri sakladığım yer sıcak. Terledin mi? Neyse tamam. Çıkardın Toprak. Sıcak. Sıcak. Toprak sıcak deyince yaklaştığın anlamına geliyor. Yani oralarda bir yerde deme anlamına geliyor.
İkinciyi buldum.
Üçüncüyü buldu Toprak. Aferin sana Toprak. Evet, dördüncü nerede acaba?
Ve
Dördüncüyü de buldu. Yastığımızı düzelt. Aferin sana. Beşinci nerede acaba?
5 sakladı mı?
Tabii ki de.
Nerede?
Bilemeyeceğim bak. Nerede? Nerede? Çok yakınlarında, çok uzaklaştın şu an. Çok soğuk, soğuk. Çok soğuk şu anda. Nereye? Oralara koymadım ki.
Nereye sakladın?
Vallahi bu evin içinde. Yani oturma odasında. Salona götürmedim. Yanından geçtin ya.
Nerede?
Vallahi bilemiyorum.
Bulacağım, görürsün.
Oraya baktın, orada yoktu.
Nereye sakladın? Nereye sakladın?
Vallahi bak, her tarafa bak anneciğim, bak o taraflara bak. Baktın ya oralara, oralarda yoktu.
Bakacağım bu yaya.
Arkaya saklamadım ben. Heh, Toprak topunu da çıkardı. Hadi ama, hadi ama bul hadi, nerede? Son 5 saniye veriyorum sana Toprak, bul artık. Bulamazsan yandın, tamam mı?
Tamam.
Sayıyorum. 5'e kadar veya 10'a kadar sayıyorum. 10'a kadar buldum buldum, bulamadın bitti.
Evet.
Hadi 1. Bul hadi bul, bırak onu.
Tamam.
1 2 3. Yastıkların arkasına bak. 4 5 6 7 8.
Dur.
Evet, bir tanesini daha buldu ve 2 saniyen var. Birini daha bulman lazım. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Çabuk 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 çabuk.
Nerede?
7 8 9 10.
Yedi mi?
Buldun mu?
Hayır.
Bakıyor. Oralara bakıyor. Evet, doğru yerdesin. Bak oralara bak. İyice bak, iyice bak.
Nerede?
Bu taraftan gel bak bence. <laughs>
Buldum.
Evet, aferin sana Toprak.
Bir daha yapalım mı?
Hepsini buldu.
Bir daha.
Hepsini buldu. Şimdi biz arkadaşlarına güle güle diyelim. Tamam mı Toprak?
Görüşürüz.
Aferin sana, hepsini buldun. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
Aman unutmayın.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın. Bay bay yapalım.
Bye bye.
Bay bay.